Hemifasiyal spazm ya da yüz seyirmesinin asıl tedavisi cerrahi tedavidir. Genellikle hastalar bu hastalık ilerledikten sonra gelir. Daha erken dönemlerde basit te- tedavilerle kendi kendilerine önemsemeyerek geçiştirirler. Biraz daha ilerledikten sonra özellikle yüzde kasılmalar artıp yüz felci şeklinde çekilmeler olmaya başladıktan sonra artık hastalar çare aramak için hekime başvururlar. Bu hastalığın asıl cerrahi tedavisi bu yüz, yüze gelen fasiyal sinir ile bu sinire kafa içinde temas eden damar arasındaki teması kesmektir. Mikrocerrahi ile küçük bir kafatasının arkasından açılmış olan bir alandan girilerek bu damar ile sinir arasına bir bariyer koyulur. Bu bariyerler genellikle teflondan yapılma bir bariyerdir. Değişik materyallerde kullanılabilir. Amaç sinir ile damarın temasını kesmektir. Damardan gelen bu uyarının sinirde oluşturacak kasılmaları engellemektir. Asıl tedavi cerrahi olarak bu ilişkinin kesilmesidir yani.